Yeniçeri Ocağı'nın 1826 yılında kapatılmasıyla oluşturulan Zabıta Teşkilatı bu yıl 197. kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, Zabıta Teşkilatı'nı ziyaret etti. Personellerle bir araya geldi. Hafta başında Atatürk heykeline çelenk sunulmasıyla etkinlikler başlamıştı. Başkan Aktaş sadece Bursa'da değil, deprem bölgesinde de 5 aydan fazla özverili bir çalışma sürdüren zabıta personelini tebrik etti.
Sayıya rağmen, sayının düşüklüğüne rağmen büyük bir gayretle arkadaşlarımız bütün Bursa'da, Bursa'nın 17 ilçesinde, hatta sadece merkez için değil, çünkü büyükşehir olarak sahillerde de sorumluluklarımız var, merkezde de sorumluluklarımız var, trafikte de sorumluluklarımız var, parklarda da sorumluluklarımız var. Farklı tüm alanlarda 169 zabıta memuru, 3 zabıta komiser yardımcısı, 16 zabıta komiseri, 2 zabıta amiri, 2 müdür vekili, 1 müdür ve 1 daire başkanı toplamda 194 zabıta personeliyle koskoca 3,5 milyonluk Bursa'da bu iş ve işlemleri yürütüyor arkadaşlar.